Selam arkadaşlar, umarım keyifler yerindedir. Güzel bir günden hepinize selamlar, sevgiler. Bugün günlerden salı, 2023 Haziran ayındayız. Ben de size ufak bir video çekeyim istedim. Arkadaşlar görüyorsunuz koşu bandım bozuldu. Paramparça bir halde yerde duruyor. Çünkü bütün parçalarını ayırdım. 2 haftadır böyle bekliyordu. Bugün kutularım geldi. Bu videoyu niye çekiyorum onu size göstermek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bunu yaklaşık 2 yıl önce aldım Costco'dan. 2021 yılında aldım. Uzun bir süre kullanmadım. Ondan sonra yaklaşık 4-5 aydır da her gün kullanıyordum. Ama maalesef son birkaç haftada aletten garip garip sesler gelmeye başladı. Ve dikkate almadığım için de bozuldu. Sorun değil, halledeceğiz. Aslında ben bu videoyu niye çekiyorum size onu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar soruyor, abi neden Costco'dan alışveriş yapıyorsun? İşte bu yüzden arkadaşlar size bunu göstermek istiyorum. Costco'dan aldığınız bir ürün aradan 2 yıl geçse de geri iade seçeneği var. Size hiçbir şekilde sorun çıkarmıyorlar. Ben olayı şimdi anlatacağım. Hani soruyorsunuz ya abi Costco'nun yıllık ücreti varmış. Üye olalım mı olmayalım mı? İşte arkadaşlar olmanız için bir neden. Costco'dan aldığınız her ürünün aradan 2 yıl geçse de geri iade şansı var bozulursa. Şimdi arkadaşlar ben bunu aldığımda 850 dolara aldım. Normal bu koşu bandının Amerika'daki piyasası 1500 dolar civarıydı. Hoşuma gitti, aldım. Lakin bozuldu. Bozulunca ben bunu geri iade vermek yerine önce gittim Costco'ya sordum. Dedim ben böyle sizden bir ürün aldıydım 2 sene önce. Bozuldu. Benim hatam değil, aletin hatası. Geri iade oluyor mu? Adam dedi ki hiç sıkıntı yok, getirin alırız dedi. Ben dedim ki getirmek istemiyorum. Ben sadece sormak istiyorum dedim adama. Yani adam bana dedi ki getir dedi, hiçbir sıkıntı yapmadan alırız dedi. Tabi getir demesi kolay. Koskoca alet. Yaklaşık 100 kilonun üstünde arkadaşlar bu alet. Bunu evden götürüp Costco'ya iade etmek zor. Hani böyle götüreceksin. Kutu mutu istemiyorlar. Aleti böylece götüreceksin. Bunu götürmek için araba kiralaman lazım. Kamyonetin arkasına koyman lazım. Bir sürü iş. O yüzden de ben geri iade vermiyorum. Ne yaptım? Gittim bu aleti satan firmaya mail attım. Dedim böyle böyle koşarken benim alet bozuldu. Bunun dedim ben iadesini yapmak istemiyorum. Eğer dedim bana bozulan parçaları yollarsanız ben kendim halledebilirim dedim.
Hiç sorunu yapmadılar. Hemen dediler sana parçaları yolluyoruz dediler. İşte nesi bozuk gösterdim. Fotoğrafını çektim. İnternetten baktım. Birçok kişi aynı problemle karşılaşmış arkadaşlar. Size şöyle problemi göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu üzerinde koştuğum platform. Ben bunu metal sanıyordum. Yani normalde dışarıdan şöyle göründüğünde parlak. Ben bunu metal sanıyordum. Ama metal değilmiş. Görüyorsunuz. Tahta da değil. Sıkıştırılmış. Artık ne diyorlar bunun ismine bilmiyorum. Hani bu arabaların arkasına kolonları yaparlar ya, ondan. Yani bana saçma geldi. Yani koşu aleti alıyorsun. Şuraya adam akıllı bir platform yerine böyle uyduruk bir platform yapmışlar. Bu benim garibime gitti. Bakın üzerinde koştuğum için de kırıldı. MDF mi diyorlar, ne diyorlar hatırlamıyorum bunun ismine. Şuraya ellediğinizde size metal hissi veriyor. Ben burayı görmediğim için kenarları. Yani koşarken sadece şu kısmı görüyorsun. O nedenle de dedim metal. Bir şey olmaz diyorduk ama oldu bakın. Burası kırıldı. Ve arkadaşlar bunun internetteki fiyatı 350-400 dolar yollama bedeliyle. Yaklaşık bir 10 kilonun üzerinde 15 kiloluk bir tahta. Yani satın almaya kalksanız 400 dolara mal oluyor size. Alet zaten 800 dolar. Bakın her şeyini açtım güzelce, içini temizledim. Neyse kadına dedim ki bana dedim bozulan aletleri yollarsanız geri iade etmem dedim. Çünkü onlar geri iade etmemenizi istiyorlar. Amerika'da satılan bütün böyle bu tarz ürünlerde kutuyu açtığınızda sizi ilk karşılayan şey işte return yapmadan önce lütfen burayı okuyun diyor. İşte bizi arayın diyor. Bozulursa biz size yardım ederiz, parça yollarız diyorlar. Bu da öyleydi. Neyse kadına dedim bana bir platform yollayayım. Yolladılar. Onun dışında eliniz değmişken bir tane de şundan yollayın dedim. Üzerinde koştuğum en önemli kısımlardan biri. Bu da bayağı bir eskimişti. Bir tane de onlardan yolladılar. Bunun da arkadaşlar internetteki fiyatı 250 dolar. Yani şu alet 850 dolara aldım. Sadece iki parçası aynı fiyat. Düşünün. Neyse parçalar geldi. Hiç para ödemedim. Geri iade yapmadım. Zaten yapmayacaktım arkadaşlar. Geri iade yaparsam zararlı çıkacaktım. Kamyonet kiralayacağım. Buradan taşımak var. Bir ton sorun. O nedenle en güzeli dedim. Alayım. Kendim halledeyim. Bakın. İlk defa açıyorum kutuyu sizin önünüzde. Tertemiz bir tane koşu pedi.
Evet. Artık iki tane var. Şunu da açalım. Umarım düzgün bir şey yollamışlardır. Tahta değildir diye umuyorum ama büyük bir ihtimal tahta. Evet, aynısı. Maalesef aynısı. Evet. Görüyorsunuz. Şöyle ışıkta göstereyim. Bu tahta değil. Metal gibi. Yeni parçamız da bu. Şöyle koyalım bunu da. Ben daha iyi bir şey bekliyordum ama aynısını yollamışlar. Sıkıntı yok. Bir dahaki sefere daha dikkatli kullanacağım. Bunun da arkadaşlar kırılmasının nedenini size şimdi göstereceğim. Eğer benim gibi koşu bandı kullanıyorsanız. Bunun başka bir şey var mı? Yok. Bunlar çöp. Şurada dursunlar. Bir de fiş yollamışlar. Return diye. 5 kuruş para vermedim arkadaşlar. Bakın burada yazıyor. Bunun adı beltmiş. Şu gördüğünüzün adı belt. Diğeri de boardwalk. Evet, sıkıntı yok. Tertemiz geldi. Birazdan da bunu halledeceğim ama bunu burada takmayacağım. Bunu arkadaşlar aleti aşağı indireceğim. Güzelce şu parçalarını böleceğim. Tek başıma aşağı indireceğim. Neden? Çünkü burada koşmak istemiyorum. Burası hem sıcak oluyor, kışın da soğuk oluyor. Aşağısı daha güzel koşmak için. O nedenle aşağı taşıyacağım. Hem buranın zemini biraz aşağı doğru meyilli ve o denge bozuyor. Bu aletin durduğu yerinin düz olması lazım. Burası da aşağı meyilli olduğu için aletin ayarını bozuyor. Biraz da onun nedeni de var bozulmasında. Şimdi arkadaşlar bunun bozulmasının nedenini size göstereyim. Normalde bakın şu alet silindir metal şurada duruyor. Şurada. Şöyle göstereyim kamerayla. Burada duruyor. Ve bu bir ucu şunun içine giriyor. Eğer bu arkadaşlar gevşerse Yani öne doğru gider ve bu platform gevşerse siz bunun üstünde değil, tahtanın üstünde koşuyorsunuz ve ağırlığınız tahtayı kırıyor. Yani eğer böyle bu tarz bir koşu bandınız varsa dikkat edin. Bunun çok sıkı olmasına dikkat edin. Bu ne kadar sıkı olursa tahtayla temasınız o kadar azalıyor. Yani bunun üstünde koşmuş oluyorsunuz sadece. Bu şeyin, zımbırtının üstünde koşmuş oluyorsunuz. Bu gevşerse tahtanın üstünde koşuyorsunuz ve eğer benim gibi ağır bir adamsanız tahta bozuluyor. Pis, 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 pis. Gir içeri. Girmeyecek. Ve tahta bozulunca da böyle çöp oluyor. Ama ben bunu atmayacağım. Neden dersiniz arkadaşlar? Elimdeymişken bir tane de kendim bundan yapacağım. Yani bunun yapması çok zor bir şey değil. Ben kendim de yapabilirim. Bu tahta değil, ben gideceğim böyle eğilmeyen, kırılmayan bir tahta bulacağım. Ve bunun aynısını yapacağım. Yedekte dursun. Bunu atmayacağım. Çünkü ölçüleri bana lazım olacak. O yüzden de ömür boyu kullanabilirim. Şimdi geldi bunları güzelce takmak. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Çok zor bir alet değilmiş. Ben bunu öyle zor bir alet sanıyordum ama hiç de değil. Bakın, küçük bir motor. Şurada bir tane board var. Olay bu kadar. Şu da kaldırıp indirmeye yarayan amortisör gibi zımbırtı, onu sağlayan alet. Çok zor bir alet değil arkadaşlar. Güzelce birazdan takacağım. Evet, güzel geldi, tertemiz. Yalnız bunun şuralarda metal olması lazım. İki tane, bakın şurada var. Görüyorsunuz. Şurada iki tane metal var. Onları çıkarıp buraya takmam lazım. Onu yollamamışlar. Sıkıntı yok. Oradan buraya transfer edeceğiz. O metaller arkadaşlar bu şeyi, koşu şeyini dengede tutuyor. Yani düz tutmaya yarıyor. Evet, gördüğünüz gibi 2 sene önce Costco'dan aldığım koşu platformunu görüyorsunuz. İstersem geri iade edebilirdim 2 sene sonra ama etmedim. Ne yaptım? Gittim bunu üreten firmaya mail attım ve bana 2 tane parçayı ücretsiz olarak yolladılar. Yani ben bunu istersem Costco'ya iade edip 850 dolarımı geri alabilirdim. Yapmadım. O yüzden diyorum arkadaşlar, Amerika'da yaşıyorsanız muhakkak bu tarz ürünleri Costco'dan almaya çalışın. Amerika'da hiçbir firma size 2 sene 3 sene sonra iade şeyi vermez, garantisi vermez. Ama Costco'da kesinlikle geri iade edebilirsiniz arkadaşlar. Fişiniz olmasa bile.
Hani adam bana gittim. Ben dedim ki çocuğa ben iade etmek istemiyorum. Sadece soruyorum. Alıyor musunuz, almıyor musunuz? Hiç sıkıntı yok dedi. Getir dedi. Hemen dedi iade alırız dedi. Sıkıntı yok dedi. Düşünün arkadaşlar. O nedenle Amerika'da yaşıyorsanız muhakkak bu tarz ürünleri Costco'dan almaya çalışın arkadaşlar. Eğer ben bunu başka yerden alsaydım kesinlikle kimse iade almazdı. Bu da size küçük bir tavsiye olsun. Dün de şöyle bir alet aldım Costco'dan 80 dolara. Görüyorsunuz. Dışarıda müzik dinlemek için artık balığa giderken bunu götürüyorum. Önceden küçük bir speaker'ım vardı. Artık o çöp oldu. Bunu aldım. Şöyle göstereyim ışıkta. Bayağı da güzel. İndirimdeydi. 80 dolara aldım. Nereden? Tabii ki de Costco'dan. Bozulursa 2 yıl geçse bile <laughs> iade seçeneğimiz var. Aklınızda olsun. Evet, bu kadar arkadaşlar. Ben şimdi güzelce aleti yerleştireyim ve koşmaya başlayayım. Uzun zamandır koşmuyorum. 2 haftadır. Artık koşma zamanı. Bakın burada yeni ayakkabılar. Bunları koşu için aldım. Burada beni bekliyorlar. Aldığım ayakkabıları beğenmiyorum. Mesela şunu aldım. Beğenmedim. Koşu için iyi değilmiş. Sonra gittim bir tane bundan aldım. Adidas'ın. Bunu da beğenmedim. Hoşuma gitmedi. Yani koşmak için arkadaşlar bunlar sadece koşmak için. Sonra şöyle dandik bir ayakkabı aldım. Bunu da beğenmedim. En son şunu aldıydım. Bu güzeldi. Adidas'ın. Bu hoşuma gitti. Bununla koşuyorum. Bakın şurada markası da yazıyor. Bu hoş. Bu güzel arkadaşlar. Bunu beğendim. Yani diğer üçünü beğenmedim. Ama bunu beğendim. Bununla koşuyorum. Çünkü bu tarz koşu bandında ayakkabı çok önemli. Ayakkabınız ne kadar iyi, rahat olursa o kadar çok koşarsınız. Videoyu kapatmadan da size dışarıyı göstereyim. Bazı arkadaşlarımız merak etmiş ağaçları. Ağaçlar büyüyor arkadaşlar. Her yer çiçek, gül. Bakın. Bayağı büyüdüler. Meyve de veriyorlar. Hava güzel. Bugün kapalı. Yalnız bunlara ilaçlamam lazım. Yaprakları böyle oldu. Artık ne süreceğim bilmiyorum. Türkiye'de böyle beyaz alçı sürüyorlar. Kerpiç mi, alçı mı öyle bir şey. Kireç mi? Onlardan süreriz.
Güzel ağaçlar. Sadece şuradaki öldü, onu söktüm. Yerine yeni takacağım. Evet, bu kadar. Dün de çatıları temizledim. Çünkü polen mevsimi, her yer polen. Güzelce temizledim. Bütün o su giderlerini tabancayla, hava tabancasıyla temizledim. Onun dışında arkadaşlar birazdan da yapı markete gideceğim. Şuraya, şu köşeye bir tane su gideri yapacağım. Şu giderin aynısından. Çünkü neden? Su burada birikiyor ve damlıyor şuraya. Burayı yapanlar herhalde hesaplayamamış. Şurası daha yüksekte, burası daha alçakta. Su burada birikiyor ve kötü koku yapıyor. Şimdi oraya şöyle matkapla bir delik açacağım. Sonra gideceğim şu boru takımından alıp bir tane buraya boru takımı takacağım. Ve güzelce işimizi bitireceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Şunu da şunun üstüne örtelim de toz olmasın. Şimdilik bay bay.